Herkese yepyeni bir MobileLegends videosundan merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Bugün sizlerle beraber X.Borg'a devam ediyoruz. Karşının pikleri yalnız güzel. Bizim piklerimiz de güzel. Bu arada mistik olduk arkadaşlar. Mistik 10 puanım şu an. Yani yerleştirme maçlarında biraz takıma <clears throat> adını siz söyleyin, sırlar doldu da. Ondan dolayı 10 puanla başladık. Şimdi karşı da ormancı Dairot falan filan derken baya güzel piklediler. Bizim de pikimizi, yani takım savaşlarını az, bizim takım savaşımız daha iyi, lakin kasılan kazanacak. Öyle bir şeyler olacak yani. Oyun şu an onu gösteriyor. Bu alfaya buff geldi ya, artık nasıl alırlar anasını satayım. Ben bunu keserim de. Ölüyordum kanka ama yine de ne kendim bile. Neyse. Şimdi çıkmazsın sen oradan. Orada ne oluyor? Akdeniz'i kazandık mı acaba? İyi güzel almışık. İyi tam güzel. Yalnız bizim elemanı yediler galiba. Geliyor Cem. Çok iyi. Hemen kanat samışla başlayacağım. Yani şimdi Dairot var. Bu lanet. Abi çok lanet bir çar ya. Darlar. Ta darlamaya geldim ama kaçacak. Çok da zorladılar ya. Yani fight'ı kazanmıştık aslında, ne bileyim. Keşke o kadar zorlamasaydınız. Şimdi rotasyon benim yanımda. Büyük ihtimal Dairot yukarı doğru gitti. ADC'ye gitti ama. Ne olur. Buraya gelir mi? Kaplumbağa rotasyonu burada. Ama ya 4 olsam kestim ben bunu da. Kesersin. Şuradan çıkalım artık. Yani keşke girmeseydin kanka ya. Gus niye o kadar zorladı ki ben onu anlamadım.
Çekiniyorum. Keşke o kadar zorlamasaydı ya. Yani misillemesi olan alfaya kule altı girmek mantıklı değil. Şimdi kaplumbağayı verdik. Bu hiç iyi olmadı mesela. Altında eşitiz de şu an öne geçtiler. 300k. Aramızda bir şey yok ya. 100k'lık bir fark var. Şimdi bu buraya gelir mi acaba? Yok, Ayaz artı ölümsüzlük yapacağım, tamam ya. Bu sürekli ultisi geldikçe bize büyük ihtimal ulti atar. Kule altından çıkmıyor baksana. Senin misillemen yok kanka ya. Yok yani o misillemeyi bastığın için sen bana verdin. Yukarıda şimdi 2'de 2 verdiler bak o hiç iyi olmadı mesela. Ben şimdi lane'imi kazanıp maçı kaybedersem bu da beni üzer. Yukarıya gideyim mi acaba ya? Ama lane'imi de ittirmem lazım. Alfası geliyor. Alfayı şamar olanı yapıyorum bu arada. Şamar olan alfa. X-Borg güçlü arkadaşlar. Alın alın oynayın. Ben bu sezon global olmasa bile en kötü hani TR sıralamasına kasayım diye uğraşıyorum ama olmayı maalesef sürekli kaybediyoruz. Yukarıda hala fight dönüyor. Arabaya tam yetişecektim de gittiler bak. Çok oluyorlar ya. Ama multiye attın. Benim pasifi aldım. Keser bu arada yani şu an. Çünkü sürekli tetikliyor. Sıkıntı, zorlamaya gerek yok. Adamlar şu an 300 altın öndeler. Ama fight'ı yukarı yıktılar. Aslında rotasyon benim yanımda mesela ama hala zorluyorlar. Tamam kestiniz, çıkın abi. Yani çıkın mesela, yani kaplumbağa aynen öyle. Kanka sen de yani kaçıyorsun kaçıyorsun. Oynayalım ya. Kaplumbağaya oynayalım bu arada. Güzel. Bak ulti atacak. Güzel, kaplumbağayı aldık yani bence. Hiç gerek yok derim. Keşke o kadar zorlamasan ya. Vallahi. Alfa geliyor şu an. Pasifim olsa keserim ben bunu bu arada. Dur bakayım. Ama kule altından çıkmıyor ki kanka eleman ya. İyi güzel midi ittiriyor şu an.
Acaba oynar mı ki? Gelir mi? Güzel. Ben normalde zaten kesemez de. Dyrroth'u görmüyorum bu arada. Ha, ölmüş mü? Acaba Vexana buraya gelir mi ki ya? Evet, Vexana da yukarıdaymış. Tamam. Ben buraya açtım, ben gidiyorum. Daha burada işim yok. Midi doğru ittirelim, yukarıya çıkalım. Lane'imizi kazandık. Bizim elemanlar sürekli fight atıyor. Yani oğlum. Yani ben böyle bu tarz oyuncuları sevmiyorum yani. Oynayacağız, oynayacağız. Yok yani öyle bir şey. Ne saldır oğlum, çık. Pasifim yok, şeyim yok. Aksana adam yukarıda adamını harcadı, hala lane'de minyon ittiriyor, çıkmıyor falan filan. Ya bu oyunculuk değil ya bu arada, onu size söyleyeyim arkadaşlar. Sen alıyorsun değil mi? Şurayı bir tur daha ittireceğim. Çarptı, kafa attı araba da. Araba tek başına keşke kafa atmasan kanka ya. Güzel. Daha bence zorlamayak ya. Ha, kaplumbağayı al kanka yani. Kesmişiz etmişiz adamları. Allah hala zorluyorlar bak. Güzel o. O da öldü. Temiz kardeşim. Bizim ADC niye lane'ini mi bırakıyor mesela? <clears throat> Alfa'ya bakmayacaksın aslanım. Karşındaki X-Borg'a bakacaksın. Şimdi güzel midi açtık. Burayı bir turda. Sövme lan kardeş lan. Niye sövüyorsun lan?
Yarı robot bedeniyle ben gayet mutluyum.
Tamam, oynama şansı yok ama yine de bilmiyorum. Elemanlar geliyor bak ha. Geliyorlar.
Tamam. Takımın bir kule yıktı.
Oynayalım. Tamam, fiskesini attı.
Teknoloji. Ne aptalca şey.
Abi anlamadım. Şu Vexan'ı alanlar da ultisini atıyor. Daha adam hiçbir şey yapmıyor. Yani Vexan'a da tam böyle şey olmuş ha. Kolsuz çarı var ya. Yani adam oyun oynamasını bilmiyor, tamam mı? Lord'a gireceğiz mi? Bence girmeyek ya. Okey.
Korktuğumu mu sanıyorsun? <laughs> Çekinme.
Tamam.
Ne de olsa çocuk sayılır.
Şimdi ver kardeşim hemen ayağı.
Senden daha iyi.
Gerçi aslında öne geçmişiz ya. Öne geçmişken bak çok zorluyorlar ya. Keserler şu an ya. Tamam. Aşağıya açtık, yukarıya açtık. Şimdi bana bir tane şey ver. Ayaz'ı da alayım da bir tane de şey yaparım. Abi lane önemli, lane ittirin arkadaşlar. Yani önde olmanız bir şey ifade etmiyor. Yani o kadar da önde sayılmayık bence.
Niçin başkalarını düşünmek zorundayım?
Bakayım. 3K altın farkı var ama yani bak şimdi geri çekin. Nereye gidiyorsun? Alan Moskova. Kes lan. Heh, iyi. Tamam, çarp lan Franco'ya. Çarp çarp çarp. Kes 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 kes.
Korktuğumu mu sanıyorsun?
Nereye? Bu Vexanalar niye böyle kendini akıllı zannediyor? Mesela.
Hiçbir şey felaketin yaralı gerektiğini demez.
Tamam, güzel. <laughs> Çok iyi.
Ne aptalca şey.
12 12. 12 olsun öyle.
Alevler içinde can ver. Yarı robot bedenimle
O zaman saldır kan.
mutluyum.
O zaman saldır abi. Bizim memleket. Kes. Benim pasifi alır. Çok çok. Abi adam ölümsüzlük almış ya.
Şanslı var ya. Bir tane çılgınlık yapıp zırh delme çıkmam yok mu? Bak işte bu fight'ı kaybettik mesela. Yok ya neyse sen bana şey ver kanka ya. DNA ver DNA. Ben gerçi X borg aldığımda karşıya göre item çıkıyorum ama. Bu Lord'a oynayalım.
Çekinme. Ne de olsa çocuk sayılır.
Görüşün güzel. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok yani. Bizim Zex onu kesemiyorum ben, onu anlamadım ya. Pasifim yok ya, o yüzden zorlayasım hiç gelmiyor. Kesin lan şunu. Anam, anam ay. Ay. Bir sonra da pasif geldi ha. Bir tecik Vexana sıkındı. Arkadaşlar video hoşunuza giderse like atın değil mi canlarım? Like önemli. Kanalımız önerilenlere çıksın be ya. Biz de artık 1K abone olmayalım mı? 100 binlere bulmayalım mı? O olmaz işte. O olmaz. Onu yaptın ama o olmadı mesela. Niye olmadı? Ben sana söyleyeyim. Nereye gidiyorsun ya? Zorla ulti at, fiskemi attırdı bayağı. Çekil lan. Böyle çekilin lan. Ah be. Bir tık üzdü. Bizde ADC var ama hiç. Adam vurayım mı, vurmayayım mı? Dur lan şunu ver hani. Hı. Hiç o şeyde, o kafada değil ha. Hadi Johnson yardır koçum. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Bu yollar senin hiç durma. Ha Moskova şu milyondan saldırsana.
Anlaşıldı. Tamam.
Şu an 50 saniyemiz var. Anan dön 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 dön. Dönüyoruz. Dönmeye devam ki. <laughs> Hele vallahi hani rakip de görüş ver ve işi ekstra tarafı görüyoruz mu? Yalnız şimdi bir ölsek var ya üf çekil. Mesela Moskova bize sattırdın. Neden? Geri çekil, geri çekil. Çekil lan. Çıksana oğlum, seni korumaya çalışıyoruz. Çekil. Tamam, ben seni korurum. Tamam, gir orada kardeşim. Gir orada kardeşim direkt. Ama Johnson bak bu yaptığın iş değil. Yine ultiyi yedik. Sen gidemeyeceksin oğlum. Abi şu alfaya. Lan oğlum Allah belanızı versin la. Az daha ölüyordum. Bizim Moskoviç hiç Lord alma kafasında değil ha. Dur bakayım girip oynayabilir miyiz acaba? Ama orayı da açarız. Gir Lord'a gir ya. Alamayız mı? Yani abi millete gelen Moskova ise bana gelen Moskova ya. Adam Lord'u kesemiyor lan dayı. Sattı lan bu. Şunu keselim de. Oyna şu Lord'a ya. Lan Moskova senin Allah belanı versin ya.
Abi Moskova'nın girsenize kanka la. Ana. Gir şu orada. Aa. Kuzunu tekler zaten ya. Tekleyemem. Oğlum alın lan şu lordu lan. Bak. Ya Moskova Allah belanı versin ya. Herif sırf kaybetmek için oynadı ya la. Abi bu ne ya abi ya. Millete gelen Moskova bak, bize gelen var ya. Tüh.
Neye baktığını sanıyorum?
Nasıl yetişeceğiz? Yetişmem lazım. Nereye? Nereye? Ha? Geliyor. Abi şu minyonları bir eşit etmesini öğrenemedik ki anasını satayım. Pasif geldi. Saldır lan şu, saldır lan minyona sal. Ana. Ay anasını satayım ya. Kesersin lan sen onu. Oynayalım oynayalım, vur vur. Darlıyorum ben, vur sen. Vurun lan orada lan. Vurun lan. Hah. Ulan arkadaş ya, ADC'de az daha maçı kaybediyorduk ya. İşte Moskova var, Moskova var falan filan. Ya ben şimdi ADC oynayamıyorum. ADC oynamayı da sevmiyorum zaten de. Kaç puan? Bir puan ha, böyle 1 1 1 1 yükseliyor değil mi? Aynen. Evet arkadaşlar, X borg'la böyle eğlenceli bir maç olsun istedim sizlere. Umarım video hoşunuza gider. Kanalıma abone olmayı, videoma like atıp yorum yapmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.